Temiz. Kuruluma başlayın. Tüm bunların anlamı ne? Sayın General Sekreter, biz Rainbow ekibiyiz. Buranın konumu açığa çıktı. Sizi tahliye noktasına götüreceğiz. Peki benim güvenlik ekibim? Onlar için artık çok geç. Dikkatli bakın. Deimos burada. Mira, işini bitir ve geri çekil. Onu içeri çekecek ve canlı alacağız. Bekle. Şimdi. Üçü hala hayatta.
Pes etsenize pislikler! Ah!
Mira. Ne büyük hayal kırıklığı. Benim zamanımda Rainbow'u öldürmek bundan çok daha zordu. Samuel Fisher. Harry'e benden selam söyle. Kapa çeneni pislik. Neyi bekliyorsunuz? Şu lanet olası tetiği çekin de bu iş bitsin askerler. Öyle bir şey olmayacak. Artık bitti Deimos. Ve sen bize her şeyi anlatacaksın. Benim söyleyeceğim hiçbir şey Rainbow'u kurtaramayacak. Siz çoktan öldünüz. <laughs> Orasını göreceğiz.